Selamlar. İki tane yeni ürünüm var. Birlikte deneyelim. İlk ürünüm Show by Pastel'in likit sarı farı. Daha önce likit renkli bir far hiç kullanmadım. Renginin sarı olması da bayağı dikkatimi çekti. Fırçası bu şekilde görünüyor. Kokusu bayağı kötü. Niye bu kadar kötü kokuyor anlamadım. Göz kapağımın tamamını direkt uygulamak istiyorum. Şöyle fırçayla biraz dağıtacağım. Renk çok güzel görünüyor ama far bir şekilde ala ala duruyor. Güzel bir şekilde kapatmadı. Biraz kurumasını bekledikten sonra far daha güzel oturdu. Tek kattaki duruşu böyle görünüyor. Şu an tamamen kurudu. Bir kat daha geçmek istiyorum. İkinci katı geçtiğimde de yine aynı ala ala görüntüyü görüyorum. Ürünü düzeltmek için fırçayla dokunduğum yerler yerinden kalkıyor. Rengi çok güzel ve paketleme bakımından çok pratik bir ürün. Ama ala ala durma gibi bir problemi var farın. Tekrardan bakıyorum, ikinci katı kaldırabilen bir ürün değil. Tek kattaki performansı daha iyiydi. Şimdi diğer göze de tek kat uygulayıp emin olmak istiyorum. İlk sürdüğünüzde şu şekilde daha fazla ala ala görünüyor. Çok büyük heveslerle almıştım ama bayağı hayal kırıklığına uğradım. Şimdi gelelim ikinci ürünüme, Romand markasının bu tinti. Başka bir tintini denemiştim ve ondan çok memnun kalınca bir de bu ürünü denemek istedim. Bendekinin numarası 13 numara. Rengine bayıldım. İyi ki bu rengi almışım. Sürmesi aşırı kolay. O kadar yumuşacık bir yapısı var ki size anlatamam. Öncelikle rengine, sonra da yapısına gerçekten aşık oldum. Dudağımda asla hiçbir şekilde ağırlık yapmadı. Ürün yokmuş gibi hissediyorum. Gerçekten lip balm sürmüşsünüz gibi bir hissi var. Yeni favorim belli oldu. Ben bu ürünü asla elimden düşürmem. Sizde de bu ürünler var mı? Özellikle bu farı kullanan varsa aranızda yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Ve takip etmeyi unutmayın.